Selamun aleyküm değerli dostlar. Ülkemiz ve Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha dünya milletleri ile savaştan değil barıştan ve birlikten olduğunu, taş atana karşılık dik durarak ülkesini müdafaa ettiğini bir kez daha göstermiş oldu. Doğu Akdeniz'deki gerginliğe neden olan Yunanistan'ın kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden bir millet olduğunu, Osmanlı döneminde kendisine kutu içerisinde pislik gönderen Fransa'ya gül kokuları içinde lokum gönderen Kanuni gibi herkes kendi yediğini hediye edermiş anlayışı içerisinde olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Türk milletinin asil ve güçlü bir millet olduğunu bizlere hatırlattı. Ege Denizi'ndeki depremin ardından telefonla görüştüğü Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in sosyal medya paylaşımına yanıt verdi. Erdoğan Twitter'dan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in mesajını alıntılayarak İngilizce yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Sayın Başbakan, şahsım ve milletim adına teşekkür ediyor, ben de tüm Yunanistan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Türkiye'de Yunanistan'a her türlü yardım için hazırdır. Zor zamanlarda iki komşunun dayanışma göstermesi bu hayattaki birçok şeyden daha değerlidir ifadelerini kullandı. Miçotakis Twitter'daki paylaşımında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iki ülkeyi de sarsan depremde can kayıplarından ötürü başsağlığı dilediğini belirterek farklılıklarımız ne olursa olsun bunlar halklarımızın birlik olma zamanları ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan NATO'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden de iki ülkeye destek mesajları geldi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Twitter hesabındaki paylaşımında Ege Denizi'ndeki deprem nedeniyle derin üzüntü duyduğunu belirtti. Kalbim depremden etkilenenlerle ifadesini kullanan Stoltenberg, NATO'nun müttefik ülkeler Türkiye ve Yunanistan'a yardıma hazır olduğunu kaydetti. İzmir depremi ile ilgili Twitter'dan paylaşımda bulunan Amerika Birleşik Devletleri Demokrat Parti Başkan Adayı Joe Biden ise şu ifadelere yer verdi. Jill ve ben depremden sonra Yunanistan ve Türkiye halkına dualarımızı gönderiyoruz. Cesur kurtarıcıların başkalarını kurtardığı, Yunanistan ve Türkiye hükümetlerinin farklılıklarını bir kenara bırakıp birbirlerini destekledikleri için minnettarız ifadelerini kullandı. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.